Neden kimse izlemiyor? Üç dakika bekliyorum ben burada. Nereden Hmm. Ne oluyor? Hmm. Kim? Melis mi gelmiş? Hoş gelmiş. Merhaba da gözükmüyor şuna. Gözüksene. Hı. Hı. Hmm. Oh, ben de bekliyordum. Teşekkürler. Soru sormayacak mısın? Ee, olmuyor bu da. Tamam. Hoş geldin Melis. Hoş geldin. Kurucuyum. Evet. Sude. Sude'yim ben. İsim güzel çıkıyor mu bu arada? Ne bileyim ilk canlım. Çıktın mı? Olsun. Ben tek başıma bekliyorum burada. Ay yiyeyim ben seni. Nereden Heh. Bir ara bir olup çıkıyor. E, kurucuyum ben, evet. Hı, tamam. Dur. Neden olmuyor? Dur. Burada bekleyeyim. Şarkı değiştireceğim ya. Arkada kardeşim ne yapıyorsun?
Afiyet olsun abim.
Tamam. <laughs> Teşekkürler. Ben sevmiyorum sesimi. I'm anti-fragile. Teşekkürler. Ay. Soru sorun ama ben burada üç dakikadır bekliyorum. Hmm.
Açar. Teşekkürler Melis. Teşekkürler Melis. Sesim geliyor mu bu arada? İlk canlım sesim geliyor. Ay teşekkürler. Ha, yok, yüzümü gösteremem. Yüzüm çok çirkin. Onu <laughs> özlem de gösteremem maalesef. Aslında göstermek isterim de. Hmm, çok çirkinim. Hmm, göstermek isterim ama. Şöyle. Ama. Gösteririm bir iki güne. Belki iki yüz olursak gösteririm. Ne geliyor? Anlayamadım. Yüzümü gösterirdim ben. Evet. iki yüz olsam göstereceğim. Ne kadar kardeşim bir şey. He tamam, teşekkürler. Gelsin zaten iyi. <laughs> Gelmez. Teşekkürler. Kardeşim burada ikide bir şey doldurabilirsin. Benimki de az aslında. <laughs> Bir tek sen geldin zaten. Ben normalde senin gelmeni beklemiyordum. Şimdi kapatayım mı? Allah. O şarjda olsa olabilir aslında. Ben öyle yapıyorum normalde. Allah. İstersen çıkabilirsin yani, ben de kapatırım. Selam. Soru sorabilirsiniz burada. Teşekkürler yani. Hoş geldin. Filiz. Anlamadım. <laughs> İki izlenme olmuş şükür. Ama tabii ki de ee, Stray Kids Beyoncé Minho. Ana şimdi. Klasik Minho'cum. Senin Jeongin sanırım. Aynen. Evet. Sen çıkabilirsin istersen Melis. Yani zorlamıyorum. Dur şarkıyı değiştireceğim ben. Daha güzel. Allah bir saniye. Birazdan kapatacağım. <laughs> Biliyorum. Ben sana sanırım pancar verecektim, unutmuştum. Sanırım evet. Üç yüz olmuş. Üçüncü kim acaba? Allah. <laughs> Biliyorum. Bir kişi kalmış. Olsun, sıkıntı yok. Biliyordum. Kanalıma yarım yazıyordun sanırım. Hatırlıyordum. Sesim geliyor değil mi?
Şunu açacağım ya. Sıkıldım.
Türkiye Yüzyılı için doğru adımlarla yola devam.
<laughs>
Türkiye'yi yeni nesil elektrikli otomobil üssü haline getirme hedefimiz doğrultusunda.
Kardeşim saçımı kuruluyor, saçını kuruluyor şu anda. Ses geliyorsa iyi. Heh, tamam. İyi. Sesin gelmesi benim için çok iyi şu anda. Yüzümü mü göstersem canlı yayında acaba? Teşekkürler. Soru sorabilirsiniz işte. Şurada. Flower. Bilgisayardan açıyorum. Jisoo benim Blackpink Best Beyonce. Şöyle. Görüntü. Belki de böyle her zaman canlı yayın açmayı düşünüyorum. İşte. Yüzümü göstermek istedim. <laughs> Jisoo çok değerli benim için. Yüzümü mü göstersin acaba? Elimde olsa gösterdim. Tam bilemiyorum yani, yapamıyorum dansı. Yapsam çok iyi olur aslında. <laughs> Sadece birisi arada sırada yapabilirim işte. Canlıyı sekiz dakika önce açmışım. İsteyen çıkabilir. Şey diyeyim, şarkı çalarken <laughs> ben de öyle oluyorum. Dans etmeyi pek sevmiyorum ama Allah, şarkı kapandı. Dur. Sudenaz benim adım. Evet. <laughs> Sudenaz annem koydu. Adı neydi? Allah. Hmm. <laughs> Ben pek bilmiyorum ama şarkı söylemeyi seviyorum diyelim. Yani. <laughs> Dans et. Konu teşekkürler. Senin ismin neydi? Şu kanalın adındaki ismi senin miydi acaba? Filiz sanırım. Allah. Teşekkürler.
Kardeşimin saçını kuruluyor annem şu an. Ses gelmiyor. Hiranur, memnun oldum. Aslında senin ismin benim kuzenimin ismiyle aynı. Çok seviyorum ben Hiranur ismini. <laughs> Çocuğum olursa koymayı düşünüyorum. Allah, şarkı kapandı, onu açmaya çalışıyorum. Evet. Ah. Şuradan. Tamam. <laughs> Teşekkürler. İşte ee, şarkı seçiyorum şu an. <laughs> Bir şey değil. on dakika önce açmışım yayını. Ay. Bu açılmıyor. <laughs> Bir şey.